Pratik Bardaklar. İki oyun bir arada. Pratik Bardaklar aile boyu eğlence için harika bir oyun. Çocuklarınızla birlikte eğlenceli zaman geçirmeye ne dersiniz? O zaman bu oyun tam size göre. Kartları açın ve pratik bardaklarla şekilleri oluşturmaya başlayın. Üstelik buldum oyunu hediye. Redka pratik bardaklar kutusunda 5 farklı renkte 30 adet bardak, 55 adet resimli görev kartı, 1 adet zil, 72 adet buldum oyun kartı ve 2 adet oyun anlatım kitapçığı bulunur. Pratik bardaklar oyununa başlarken önce her oyuncuya birer adet sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve siyah renkte bardak verilir. Sonra tüm kartlar kapalı şekilde ortaya konur. Zil de kartların yanına ortaya, tüm oyunculara eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştirilir. Oyunculardan birinin en üstteki kartı açmasıyla oyun başlar. Bu kart oyunculara bardakların renk sırası ve düzenini gösterir. Oyuncuların görevi bardakları bu düzene göre dizmektir. Görevi ilk tamamlayan oyuncu zile basar. Zile ilk basan oyuncunun görevi doğru yapıp yapmadığı kontrol edilir. Bardaklar doğru sıra ve düzende ise oyuncu açılan kartı almaya hak kazanır. Oyun sonunda en çok kartı toplayan oyuncu oyunu kazanmış olur. Oyunla birlikte hediye gelen buldum oyunuysa en az iki kişiyle oynanır. Üzerinde sayı, renk ve görseller bulunan kartlar oyunculara eşit olarak dağıtılır ve kartlar kapalı bir şekilde tutulur. Oyuncular aynı anda birer kart açarlar. Oyunda amaç açılan kartlar arasında sayı, renk veya görsel bir eşleşme bulmaktır. Eşleşme yoksa kartlar açılmaya devam edilir. Eşleşmelerden herhangi birini bulan oyuncu zile basar ve yerdeki kartların hepsini alır. Oyun kartlar bitene kadar devam eder. Yanlışlıkla zile basan veya kartlarda bom yazılı olan varken zile basan oyuncu ceza alır. Ceza alan oyuncu oynama sırasında bir defaya mahsus sadece kart açar. Eşleşme görse bile zile basamaz. Kartlar bitene kadar oyun devam eder. Oyun sonunda en çok kartı toplayan kişi oyunu kazanır. Büyük küçük herkesin oynayabileceği pratik bardaklar zeka gelişimine katkı sağlıyor. Eğlenirken öğretiyor ve oyuncuların analitik düşünme becerisini de geliştiriyor. Oyun odaklanmayı gerektirdiğinden dikkat süresinin uzamasına yardımcı oluyor. Görsel ve uzamsal zeka gelişimine katkı sağlamasının yanında ince motor becerilerin gelişmesine de yardımcı oluyor. En az iki kişiyle oynanan oyun, oyuncuların sosyal becerilerinin gelişmesine de katkı sağlıyor.